Bugün tarihin sıfır noktası olarak bilinen ve insanlık tarihini baştan yazan Göbeklitepe'nin inşaat teknolojisine bir göz atalım. Tam on iki bin yıl önce insanlar ne metal ne de tekerleği kullanıyordu. Ama Göbeklitepe'de beş altı metre yüksekliğinde ve on ton ağırlığında T biçimli devasa taş sütunlar yerleştirdiler. Peki nasıl yaptılar? Bu dev taşlar yakınlardaki taş ocaklarında yontuldu. Basit taş aletlerle şekillendirildi ve muhtemelen kızaklar, halatlar ve insan gücüyle kilometrelerce sürüklenerek taşındı. Yapılar öylesine hassas yerleştirildi ki aralarındaki hizalama astronomik bir düzen taşıyor olabilir. Bu da dönemin insanlarının sadece güçlü değil, zekice bir işçilik ortaya koyduğunu gösteriyor. Mühendislik bilgisi olmadan bu kadar büyük bir yapıyı planlamak ve inşa etmek aslında insanlık tarihinin ne kadar erken bir dönemde organize topluluklar kurduğunu kanıtlıyor. Göbeklitepe sadece bir tapınak değil, aynı zamanda taş devrinin akıl dolu bir mimari manifestosudur.